Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün iki Mayıs Salı, kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Son dönemin en çok konuşulan kripto parası olan meme coin PEPE iki haftalık süre içerisinde yüzde beş yüz elliden fazla yükseliş yaşarken en büyük yüz kripto parası arasına da girdi. Pepe'deki bu büyük yükseliş dün Binance C E O'su C Z'ye Twitter'daki bir soru cevap etkinliğinde soruldu. Pepe'nin Binance'de listelenip listelenmeyeceği sorusuna C Z, ben coin listelenmeleri hakkında konuşmuyorum, süreçlerin içerisinde yer almıyorum ama altı sağlam bir ilgi oluşursa bunu yapabiliriz diye cevap verdi. C Z ayrıca kripto yatırımları arasında meme coin olmadığını, bu tarz kripto paralar ve N F T'lere hiçbir zaman yatırım yapmadığını da söyledi. Binance C E O'su C Z dünkü PEPE açıklamasının dışında Tron kurucusu Justin Sun'a yaptığı uyarıyla da çok konuşuldu. Sun'ın Binance borsasına elli altı milyon dolarlık T U S D transfer etmesi üzerine bir tweet atan C Z, fonun Sui Launch Pool için kullanılmayacağını ifade etti. Ekibinin Sun'a ulaştığını söyleyen kırk altı yaşındaki C E O, Binance Launch Pool bizim perakende müşterilerimiz için ortaya çıkmış bir alan, birkaç balina için değil dedi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bankacılık krizinin son kurbanlarından olan First Republic Bank, J P Morgan'a devredildi. Yapılan açıklamada bankanın açılmasıyla birlikte tüm mevduat sahiplerinin paralarına ulaşabilecekleri belirtildi. iki yüz elli bin dolarlık sigorta limitinin üzerinde mevduatı bulunanlar da paralarına sorunsuz ulaşabilecekler. J P Morgan C E O'su Jamie Dimon'un konuyla ilgili olarak hükümetimiz bizi çağırdı ve devreye girmemizi istedi. Biz de gittik ve devreye girdik demesi dikkat çekti. A B D Hazine Bakanı Janet Yellen bir kez daha borç tavanı konusunda uyarılarda bulundu. Daha önce de birçok kez borç limitinin yükseltilmesi gerektiğini belirten Yellen, Kongre üyelerine yazdığı bir mektupta borç limitinin yükseltilmemesi durumunda A B D'nin bir Haziran itibarıyla borcunu ödeyemeyecek seviyeye gelebileceğini kaydetti. Yellen ayrıca bu durumun küresel bir finansal kriz yaratabileceğini de belirtti.